Merhabalar YouTube, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Bard Support oynayacağım. En çok istenen şampiyonlar arasındaydı bu da. Bakalım nasıl olacak. Leona, Miss Fortune matchup oynuyoruz. Biraz zor bir matchup. <laughs> Yakalanalım muhtemelen öleceğim matchup. Bakalım. Şöyle takımımızı çağırıp bir invade deneyelim. Yolda geçerken şu tınımızı da alalım. Ya oyun başı bu tınları toplamak çok önemli çünkü biraz daha takımınıza göre, daha doğrusu Lucian'a göre erken 2 oluyorsunuz. Keşke Lucian da görse şöyle bir tane daha yardım pingi atalım. Zed geliyor. Tamam, 3 kişi de gidebiliriz, önemli değil. En kötü ward atıp çıkacağım oraya. Aa, Leona burada. Çok iyi, ignite atalım. Güzel, flash'ını aldık. Şuraya totemimizi bırakalım. Lux'ı deneyebiliriz aslında. Lux şuradan dolanacak ama. Yo, dolanmıyor. Şöyle bir Q atalım. Gördüğünüz gibi iki tane şampiyona çarptığı zaman Q'muz stun atıyor. Onu yapmasına gerek yoktu pek ama şunu alalım. Çok iyi oldu bu arada. Oyun başı bayağı bir avantajlı başladık oyuna. Smite'ını atması lazım. Muhafızımı harcamak istemiyorum. Çok iyi. Potumuzu basalım. Şöyle bir Q deneyelim. Yine kötü attım. Kendi kendime nazar değdirdim sanırım. Şununla sanırım alabilirim diyecektim. Alamadık. Şu ikisi arka arkayayken yine tutturduk. Güzel CC attık adamlara. Ya olabildiğince şurada zaten altta görüyorsunuz gezginin çağrısı yükleniyor diye. Yalnız bardımız biraz intledi. W atalım altına. Baya güzel dövdük. Ya muhtemelen birazdan en kötü dive atıp keseriz bunları. Ignite'ım olsaydı çoktan kesmiştik ama MF Phase attı galiba. İyi dodge'ladık. Şöyle bir Q deneyelim yine. Basic dövmeye devam ediyorum. Çünkü Leona'ya karşı range'imi kullanmam gerekiyor. Range'imi kullanmazsam hiç mantığı yok Bard'ı oynamamın. Ve hala yani adam doğru düzgün farm alabilmiş değil. Gördüğünüz gibi 5 farm var. Ah, erken Q atabilsem Leona'yı kesmiştik. Farmına bakacağım derken dikkatim dağıldı. Arkaya W'ları dizin arkadaşlar. W'lar gördüğünüz gibi bu aşağıdan yukarı çıkıyor ya.
Heal oranını buradan aklınızda tutabilirsiniz. En yükseğe çıktığı zaman, yani şöyle ses duyduğunuzda ve açıldığında en fazla canı verdiği hale geliyor. Şuradan deneyebilirim bu arada. Şöyle duvar açıyorum. Ignite'ım da var. İkisine CC attım. Ignite'ı özellikle MF'e attım. Çok güzel. Muhafızımızı da çalıştırdık. Kesemeseydi flash'im vardı. Flash basic atıp ben kesecektim. Ya her zaman olabildiğince AD carry'i kesmeye çalışın. Çünkü supportların hasar potansiyeli bir yere kadar olduğu için. Tamam, geldi zaten. Keşke bir SS verselermiş de biz de görseymişiz. Kötü oldu bu ya. Base atmayıp benimle beraber gitseydi bu arada çıkardım oradan gayet rahat bir şekilde de hiç önemli değil. İlk item olarak Mikael alacağım. Çünkü karşıda Leona var. Kesinlikle bunun CC yemesini istemiyorum. Giderken yolda tınlarımı toplayacağım bu arada. Çünkü tınlar gerçekten çok önemli. Hatta sanırım buraya yetişebilir miyim? Dönüp bir skill atsaydı yetişirdim ama hala yetişebilirim. Şöyle geliyorum, işaretini vereyim. Altına W attım biraz daha hızlı hareket etsin diye. Ah, çok kötü pozisyonda kaldı çocuk ya. Hasar da çıkmadı bir de. Niye hiç vuramadı o? Birazcık ateşte oynayalım mı? Zed'i öldürmemeye çalışalım. Şuna bir tane vurursam çok iyi olur. Hareket hızını keseceğim çünkü. Şöyle flash Q atarak ikisine birden stun attık. Ya muhtemelen hem Zed'i kurtardık hem burada bayağı bir kill alacağız şu an. Şuna doğru Q'muzu... Ya Q mesela iki hedefe çarpmasa bile belli bir slow atıyor. O yüzden bunu slow atmak için de kullanabilirsiniz. Orada olsam MF'i bu arada kesebilirdik. Zed'in gelmesi gerekiyor şu an, yardım etmesi lazım. Duvarı özellikle açmadım. Belki adamları kovalarız diye kullanırım. W atıp asistimi aldım. Bunu da duvara sabitleyeceğim stun yemesi için. Ha, Warwick oradaymış. Warwick'i aslında kovalayabiliriz ya. Biraz duvara yaklaşmasını bekliyorum. Şu şekilde tekrar stun attım. Ya Bard'ın en önemli mekaniği yani Q'su. Yani Q'sunu iyi kullandığınız sürece ufak bir slow atarlarsa aslında şöyle güzel bir Q deneyelim. Muhtemelen öldüm ama bakayım ölmeyebilirim. Yok, ölmedim. Tamam, çok iyi. Onu kestiler mi? Onu da kesemediler. Base atmayacak gibi ya da geri çıkmayacak gibi duruyor. Duvarı açtım. Duvardan geçiyorum. İlk başta her zaman basic vurmak önemli. Çünkü pasifiniz varken slow atıyorsunuz. Lucian bugün yetişirse eğer umarım. Lucian denemeyecek bile.
Gördüğünüz gibi tek başıma neredeyse keseceğim. Ve evet. Yani Lucian gelip sadece E atıp iki tane basic attı, o kadar. Neredeyse tek başıma kesiyordum. Targon'umu tamamlayamadım. O birazcık kötü oldu. Onun dışında çok bir sıkıntımız yok gibi. Şöyle basic vuracağım yine. W atalım altına. Çok iyi. W'sunuzu kendi adamınıza hareket hızı vermek için ve ekstradan işte tabii ki heal için kullanıyorsunuz. Ultimi direkt üstüne doğru attım. Ultinizle bu tarz oyunlar yapabilirsiniz. Yaklaşırsa eğer bizimkiler. Ya şurada Kayn, burada Zed olduğu için zaten kaçacak bir yeri yoktu. Ve Bard oynamanızın en büyük avantajlarından bir tanesi de arkadaşlar, haritada istediğiniz gibi dolaşabiliyorsunuz. Bakın yani haritada istediğiniz yere etki edebiliyorsunuz. Ölmeyeceğim zaten, muhafızım vardı. Bana ulti atmasın diye de bizimkilerin içine girmeye çalıştım. Top'a bir gidilebilir. Top'a hiç uğramamışız. Canım az ama hiç önemli değil. Şöyle ufak bir can alayım kendime. Şu minyonları itmesi lazım. Minyonları ittiğinde gayet rahat kesebiliriz. Ya, kuleye yakın duruyordu. Kule range'inden çıktı. Asist alamayacağım sanırım ama yo, alabilirim aslında W ile. Üstüme gelmesini beklemiyordum bu arada. Ben kendi buraya hapseder, buradan da adama stun atarım diye düşündüm. Ya 15 skorun 11'inde varız arkadaşlar. Lux bize denedi. Güzel duvarla kaçtık. Biraz random oldu ama. Şöyle flash Q'yu minyondan denedik. Olmadı. Olsa çok güzel olurdu ama. Ignite'ımızı bırakalım lifesteal yapmaması için. Lux'a bir slow atalım. Tamam, skill'i kalmadığı için gayet rahat bir şekilde basic vurabiliriz. Basic'lerimiz fazla vuruyor dediğim gibi. Hemen base atıp buradan bota koşacağım. 484 ile koşuyorum şu an. Şöyle geliyorum, pingi vereyim. Şu ultiyi atayım. Tutmasa bile hiç önemli değil. Gördüğünüz gibi yine duvara sabitledim. Kayn muhtemelen kesti onu. Kuleyi tanklayalım. Evet, Lucian yaklaşmadığı için <laughs> muhafızı çalıştıramadık ama <laughs> kötü oldu bu. Kayn'ın çok hasar yemesini istemedim ya, rahatça girip kessin diye de. Birazcık kötü oldu. Çok azıcık, şu kadarcık. Lucian ne yaptın sen? Hiç AD support övgü yok zaten. Şöyle E ile pozisyon değiştirip de ikisine stun atmak için geçebilirim. Hemen Mikael'imi kullanıyorum. Bunu boşa almadık sonuçta. Çok iyi. Kayn ölme aman diyeyim. O kule etini keşke yemeseydi.
O kaçamayacak ya. En kötü ultiyle durduracağım da. Şöyle bir kendime ulti atayım. Q atıp çıkacağım buradan bu arada. Hani bana ulti atar diye attım özellikle ki. Onu da dodge'layalım. Lux'ım nereye gidiyorsun? Şöyle Q'muzda muhtemelen kill'i alacağız diyecektim. Alamadık. Şöyle bir ulti atıp yardım edelim Zed'e derken. O güzel ulti attı Zed istemeden de olsa. Zed'e W atıp kurtarabilirdim bu arada. Birazcık uzak kaldı sadece benden. Ben kestim bunu bu arada. Okey, bende kalmadı. Zed'in altına W atmadım. Zed'in altına W atsam muhtemelen muhafızdan dolayı kurtarırdım ama şöyle tekrar Q attım. İkisini yerine sabitledim. Ufak bait diyeceğim. Şeyim var. Mikael'im var çünkü. Şöyle duvardan geçelim. Çok iyi. Gayet güzel. İnanılmaz Clone Fiesta bir oyun dönüyor. Sadece fight oluyor. Şöyle mid'e doğru gelelim. Muhtemelen kurtardım onu bu arada. İnanılmaz güzel bir ulti. Cidden harika kurtardık Kayn'ı. Şuna Mikael'imizi basalım. Hızlıca fight'a dahil olsun diye. Kestim bu arada Lux'ı. Yine Q ile güzel bir stun attık. Çok iyi. Şuna W atalım. Yani gördüğünüz gibi gerçekten oyunu fazla domine ettik yani. O 4 kişilik Bard ultisi yani Kayn'ı inanılmaz iyi kurtardık orada. Şöyle bir şey deneyeceğim. Birazcık şımaracağım ama işte onu tutması lazımdı. O tutmayınca birazcık sıkıntı. <laughs> Kayn kesti yine de güzel. Belki kesebiliriz bunları. Şuraya totemimizi bırakalım. Gerçi Kayle 11 level olmuş ama. Ah, çok kötü pozisyonda kaldım yalnız. Çıkabileceğim mi buradan? Çıktım. Güzel. Şöyle flash'ımı atayım. Güzel. Gayet güzel bir Q attık ikisine de. Corki'ye baitleyebiliriz bu arada. Tekrar Q'mla sabitleyeceğim ikisini yerine. Çıkabileceğim mi? Corki'nin paketi var bu arada. Corki paketini niye kullanmadı bilmiyorum. Agresif bir şekilde kullansa gördüğünüz gibi Corki'nin paketi inanılmaz vuruyordu. O yüzden ulti attım ama birazcık yanılttılar beni. Çok önemli değil. Asist alamadım. Sadece bir tane asist alabildim ama olsun. Şuraya girersek aslında çok güzel olabilir. Buraya birilerinin geleceğini düşünüyorum çünkü. Gelmezlerse de çok önemli de değil. Yine minyondan gördüğünüz gibi ilk önce minyona attım. Q'yu minyondan adama sekti. Aman ölmesin. Şöyle W atalım. Şöyle E açıp direkt Lux'ın yanına gidiyoruz. Z devam edebilir bu arada. Ah, ölmese bari, biraz geç attım Mikael'e. Yine önce adama sonra duvara çarpan bir Q'muz var. Gördüğünüz gibi oyunu tamamen biz domine etmiş durumdayız.
Aman ona o kadar inanmasak keşke de. Dostum aynen öyle. Şöyle bir Q ile deneyeyim. Ya kan kesemese ben kesecektim. Çünkü içimde kalırdı <laughs> ölmeseydi. Yani 3-3-31 oynuyoruz. Gerçekten inanılmaz büyük bir skor katkımız var şu an. Yani yorumlarda da artık ne bileyim 3-3-31 anlayan anladı falan <laughs> demezsiniz diye tahmin ediyorum ama. Ya pasifimizi görüyor musunuz? Yani minyon hasarı olsun ya da işte adamları olsun, inanılmaz bir hasarımız var şu an. Şöyle bir Q deneyelim. Yani pasifimiz vurduğumuzda bir de arkaya dağılıyor özellikle. <laughs> Öldüm muhtemelen. Tüh, çok önde kaldım ya. Laf anlatacağım diye. Pingi çıkmış bir de Zed'in. Şöyle geliyorum, işareti atayım. Dönse bu arada keseriz gayet rahat bir şekilde. Şöyle şeyimizi kullandık. Mikael'imizi kullandık. Corki niye benimle oynamıyor acaba? Ben neredeyse tek başıma kesiyorum gördüğünüz gibi ama yani ya o kadar kötü de. Şöyle Kayn'a doğru bir kefaret atayım. Ignite'ımı bıraktım. W atacağım derken atamadık ama olsun. Şöyle bir Q deneyelim. Yani güzel, en azından hasar attık biraz daha. Q atalım. Ya bakar mısınız şu pasifimizin vurduğu hasarı? 3 tane vurdum ve yani kalan canına bakın. Belki de kestim bunu muhtemelen. Ah! Kulenin son iti vurmasın diye flashladım da biraz Elvin flash'ı oldu bu. Yani AD carry kesebiliyorum. Adamda bir level üstünüm adamdan ve çok rahat bir şekilde kesebiliyorum yani. Güzel, base'imizi atalım. Eğleniyor sanırım o kendi kafasına göre. <laughs> Garip. Aa, Warwick ne yapıyorsun? Şöyle direkt Ignite'ımı atacağım. Çok iyi. Güzel, Dragon'u da aldık. Tabii ki kazanmaları neredeyse imkansız gibi bir şey ama şöyle bir ulti atalım Kayle'a doğru. Tüh. Leona'yı baitleyebilir miyim acaba diyecektim de. Tuttum. Güzel, en azından HP'leri azaldı. Bizim çocuğun canı bile gitmedi.
Çok güzel. Yine güzel bir stun attık. Şöyle kefaretimizi de basalım. Yetmedi. En azından Lucian'a. Kuleyi yine çok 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 içeride kaldık. Kuleyi çok tankladım ya. 6 defasında ölmemem bile gerekiyordu da birazcık biz de şımardık sanırım. Ya Lucian'la aynı anda full build oldum bu arada. Düşünün yani oyunu etkimizi. Mesela bu da hala full build değil. Bu güzel bitti oyun. Şunu da 5'e koyalım. Güzel, gayet güzel. Bakalım kim ne kadar vurmuş. Evet, bakıyoruz ne kadar vurduğumuza. 22K hasar atmışız. Zed'den daha fazla vurmuşuz ve neredeyse Lucian'la aynı vurmuşuz. Sadece 1K hasar farkı var Lucian'la ve hani gördüğünüz gibi adamın 16 kill'i 13 asisti var. Yani ve işte ölü adamın zırhı bombardıman kasmadan sadece support Bard ile doğru şekilde basic atarak, Q atarak, işte bu ikisini kullanarak neredeyse midimden daha fazla vurmuşum. Neredeyse de inanılmaz fed bir AD carry'm kadar vurmuşum. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım size yardımcı olmuştur. Bu tarz videolar hem düşük elo'da nasıl support'ta win alırsınız, nasıl oyun taşırsınız, hem de elimden geldiğince öğretici videolar olmasını <laughs> istiyorum. Ne oldu kuzum? Kedim masayı salladı. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. İstediğiniz şampiyonları vesaire yorumlarda belirtirseniz ben de ona göre video çekerim, ona göre atarım ya da işte istediğiniz başka bir seri olursa vesaire. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.